Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poco'nun görevi vardı. Poco'ylayız. Poco nasılsın? İyiyim. Hadi videoya başlayalım. Hadi oynayalım. Go go go. İşte bu kadar. Başlıyoruz. Bir de bugün üçüncü videosu. üç videoya da beğeniler, like'lar, aboneler yazsın. Ya ben niye kay- Ay yanlışa girmişim. Ya yanlışa girmişim. Arkadaşlar yanlışa girmişim. Çok kötü oldu. Ah gol attı. Kanka gol attı. Kırın kaleyi kırın. Kırın burayı. Hadi ya beklemek istemiyorum ya. Hadi. Kırın burayı. Kim kıracak ki? Kıracak kimse yok ki. Ne yapayım? Boş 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 durayım ben de. Şuraya oynayayım. <laughs> Merhaba. Arkadaşlar bugünün dördüncü videosu da gelecek çünkü yanlışa girmişim. Hadi. İki kaleciyle geçemezler artık. Ya bir kez vurayım. Bir kez gelin lan, bir tane vurayım. Ya bir tane vursaymışım. Hadi ya. Çok sıkıldım. Tamam, gol attıysanız bugünlük videonun sonuna geldik. Vurmuş muyum bari bir tane? Vuramamışım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinize bay bay.